Ve hepsinden önemlisi, hepsinden önemlisi e, sorumlu olduğumuz tek kitaptır. Yani Zuhruf suresi kırk dördüncü ayet veya Maide suresi yüz birinci ayet. Bu iki ayeti yan yana getirdiğiniz zaman Rabbimiz bu kitapta yazanlardan bizi sorumlu tutuyor. Bu kitapta yazmayandan sorumlu değiliz. Yani hani hep derler ya mesela, işte bana Kuranda şunu göster. <laughs> E tamam, onu gösteremiyorsam ne güzel işte. Allah bunu benden istememiş. Sen veya ataların bunu uydurmuş. Sen bunu din edinmişsin, sırtına yük yüklemişsin. Hem dini kendine zorlaştırmışsın, hem de Allah'a ortak koşmuşsun. Dolayısıyla bu kitapta yazanlardan sorumlu sorumluyum, yazmayanlardan sorumlu değilim. Doğal olarak hem kendime sırt, kendi sırtıma yük yüklemenin, hem de Allah'ın buyurmadığı bir şeyi din edinerek Allah'a ortak koşmanın bir anlamı yok. Gereği de yok. Yani hem dini kendime zorlaştırmış oluyorum hem de müşrik oluyorum. Yani bana Kuranda şunu göster demek cahilliktir. Haddini aşmaktır. Ne güzel. Bir şeyi Kur'an'da yazmıyorsa Allah beni onunla sorumlu tutmuyor yani. Ben bu kitaba güveniyorum sonuçta. Bu kitapta yazmayanı, yazmayan Allah'ın dininde yoktur. İnsana bu rahatlığı da verir. Ne güzel. Bana Kuranda şunu göster. Yoksa Zuhruf suresi kırk dört, Maide suresi yüz bire göre zaten sorumlu değilim ve hesap günü bu kitaptan sorguya çekileceğim. Dolayısıyla matematik sınavına siz fen bilgisi, biyoloji, fizik, kimya kitabıyla hazırlanırsanız ne olur? O sınavdan kalırsınız. Matematik, matematik sınavına matematik kitabıyla hazırlanılır. E, dolayısıyla bugün ahiret sınavına Kur'an dışında kaynaklarla hazırlananlar hesap günü büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaklardır. O gün bütünleme sınavı da yok. Yani sınavı kaybettiğiniz zaman bütünleme sınavı yok. Ve dönüşü yok. Yani dönüşünü Rabbimizden isteyeceksiniz. Ya Rabbi bizi geri döndür de iyi şeyler yapalım diyeceksiniz ama bunun, bu mazeret geçerli olmayacak.
Hesaplar ters dönecek orada. İnsanlar hayal kırıklığına uğrayacak. Allah'ın gösterdiği yol dışında başka yollara uyup da kendini doğru yolda zannedenler. Allah'ın dışında kendilerine şefaatçiler edinip de kendilerine şefaat edileceğini zannedenler. Başka kitaplarla sınavı kazanacaklarını iddia edenler hep hayal kırıklığına uğrayacaktır. Dolayısıyla sorumlu olduğumuz tek kitap da Kur'an'dır. O yüzden eğer Rabbimizin rızasını kazanmak istiyorsanız, Rabbimizin cennetine gitmek istiyorsanız, Rabbimizin cennetine sizi götürecek bir tane kılavuz var, o da Kur'an. Diğer bütün hepsi sizi Allah'ın yolundan ayırır. En'am suresi yüz elli üçüncü ayetin dediği gibi. Evet. Ne demek istiyorum? Bu derste Kur'an'ın yanına koyduğunuz paralel Kur'anları, Kur'anlar hakkında size sorular sormaya çalıştım. Kur'an'la kıyaslayın bakalım. Sizin uyduğunuz kitaplar Kur'an'ın yanına konabilecek kitaplar mı? Kur'an'ın yerini tutabilecek kitaplar mı? Haşa, Rabbimi tenzih ediyorum. Rabbimin kitabının yanına kitap konamaz. Yanından bile geçemez, telaffuz bile edilemez. Çünkü bunu yapmak Rabbimin ilmiyle, o peşinden gittiğiniz kitaplarını din edindiğiniz insanların ilmini Rabbimizin ilmiyle eşdeğer tutmak anlamına gelir. Yani nerede, neresinden tutarsanız Allah'a ortak koşuyorsunuz ve müşrik oluyorsunuz. Bence gereği, yani gereği yok. Sorulduğumuz, sorumlu olduğumuz tek kitap Kur'an. Bize yol gösterecek olarak, yol gösterici olarak yeterli olan Kur'an. Rabbimizin kelamı ve asla ve kat'a kul sözüyle kıyaslanamayacak yegane muhteşem kitap Kur'an. Selam olsun Kur'an'a tabi olanlara diyorum.